I'm seeing green, Mama.
Green? Which green?
I'm just need Yeah.
Dark? This one?
Yeah. Thank you, Mama.
You're welcome.
Here you go. Take this.
Okay.
So, I'm making like a green movie.
What are you making?
I'm making a cool movie or a koi. I'm making a koi like this. Freaking some more like these. I see more like these of this right here.
You have here, more like that.
Yeah, I take a fun one. So I need the pocket here. So koi, get this one like a koi seat for sitting. So I need it like this for koi. So I put it here. Oh, I take it here.
But I just need something. Mama, I just missing something.
What's missing?
Like down here is like a movie here.
A movie?
Yeah, I make some movie here.
Can you use this?
Now I can look myself. See what's this movie. I make different for movie.
Okay. Look, you did it.
I think I'm missing something.
What's you missing?
This I could like you here.
Ay, çok güzel. Ama burası böyle mi bunun? Biraz şey. Biraz böyle ama herhalde tarzı bu. Çok güzel. Allah'ım inşallah tabletim içine sığar. Sığmayacak mı ya? Sığar değil mi? Allah'ım inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Please. Please. Oh my God. <laughs> Tam sığdı. Bunu böyle tabletimi yanımda taşımak için almıştım. Ay, çok güzel oldu. Ama tam sığdı yani. Şey tam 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 sığdı. Yes. Kullanmayacağım şimdi.
I just gonna paint now with these.
Okay. Are you painting for Daddy?
Yeah, that's gonna love this one. Yeah, put them there. I put your picture there. And put my picture there. So it stays there.
Mm-hmm. But I'm not finished yet.
We're not finished on your paint yet?
No.
Let me see. I think it's like cool. It's like cool.
It's like what?
It's like cool for me.
Cool?
Yeah.
You think it's cool?
Are you done, Mama?
Not yet, baby. Can you wait for me?
Yeah? I think it's like awesome.
It's like awesome.
Yeah, I'm like that.
Hmm. You like my painting?
Yeah, I'm like yours.
I like yours too.
I mean, like mine.
Yeah.
I think that's gonna like this.
Your colors are really bright.
I think that's gonna love this. But I'm not too much friends yet. I just gonna pick some yellow, and yellow is my favorite color, so I see.
Mm-hmm. Yellow is your favorite color?
Yeah.
Oh.
Identical in thickness and shape.
Make sure I weigh it precise. As long as I have it round, gravity, science will take care of it. They probably won't be completely identical.
What is this? Mama.
Şimdi kütüphaneye geldim. Ama kütüphanenin önünde böyle küçük bir park alanı gibi var böyle. Masa, sandalyeler falan var. Hava da çok güzel. İçeri girmeden biraz kahvemden içeyim dedim. Çünkü içeride sanırım içemiyorum. Bugün eşim kızımla birlikte bir oyun alanına gittiler işte. Gündüz evdeydi eşim. Gündüz evde olacaktı eşim. O yüzden kızımla birlikte onlar baba kız takılmaya gittiler. Ben de sorumluluklarımı birazcık daha düzgün. <laughs> Ya evde çalışmakta çok zorlanıyorum açıkçası. Evdeki ev hayatıyla iş şeyini ayıramıyorum. Kızım tarafından çok bölünüyorum. Kızım olmayınca akşam hani yatırınca da artık çok yorgun düşüyorum. Arada eşim kızımı alıp parka falan gidiyor. Yani dışarıda takılıyorlar. Ben evde yalnız kalıyorum. Ama bu sefer de ev beni çok nasıl desem, işte evi görünce böyle bir türlü işe odaklanamıyorum. Yani yapacağım işlere odaklanamıyorum. O yüzden hem bana bir değişiklik olsun diye hem de bu kütüphaneye bir gün gelip böyle diyordum hani sakin sakin çalışırım. Hem de kütüphaneyi çok seviyorum. Ama genelde hep kızım için geliyorduk ya da kitap alıp çıkıyorduk yani. Bu sefer çalışmaya geldim. Bakalım nasıl olacak. Burada bir şey var. Botanik bahçeleri de var. Belki oraya da bir giderim içeri girmeden. Öyle işte burada biraz şu anda kendimi motive etmeye çalışıyorum içeri girip çalışmak için. Böyle. Bakalım çekebilir miyim? İçeride çekmek istiyorum ama insan içinde konuşmak çok garip. Yani.
Gelmişken kızımın kitaplarını da iade edeceğim. Yeni kitap alırız, bakarız, seçeriz. Ben kendime de alırım. Yanımda her şeyi taşıdım. Yani laptopumu taşıdım, tabletimi taşıdım, bir çizim yapmam gerekiyor. 2 tane okuduğum ayrı kitabı taşıdım. Bakalım. O kadar verimli geçecek mi? Umarım geçer. Geçmek zorunda çünkü. Burada özleyeceğim bir şey olacaksa kesinlikle ilk aklıma gelenlerden bir tanesi kütüphaneleri. Hem yani mimari bina olarak o kadar güzeller ki yani hem çok güzeller hem dolu dolular ve şöyle söyleyeyim, bizim yaşadığımız yer hani o kadar büyük bir yer bile değil yani. Amerika'nın düşünün ki en böyle <laughs> arka mahalleleri diyebileceğiniz küçük şehir, küçük bir şehir yani. En güzel özelliği de şu. Mesela çocuk kitaplarında falan da bunu çok görüyorum. Mesela yeni bir kitap çıktı. Hani daha yeni çıktı yani. Geçen hafta markette, mağazalarda gördüğüm kitap bu hafta kütüphanede. Hani burada olsam sanırım hiç çocuk kitabına hani o kadar para vermeye bile gerek yok. Çünkü biz hani gerçekten en büyük kızıma yaptığımız yani kıyafetten çok en büyük yatırım kitap yani. Ve çok pahalılar artık. O çok güzel yani çok yeni kitaplara ulaşabiliyorsunuz. Hemen alıp koyuyorlar yani oraya. İade etmeden bu kitabı göstermek istedim. Bu Metropolitan Müzesi'nin serisi. Şunlar var. Ama artık yeni üretilmiyor sanırım. Bu kitapta alfabe var. Onun dışında sayılar ve şekiller var. Ama bir tane renkler de vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Her neyse o kadar güzel ki. Yani bunlardan ikinci el buldum internetten, kızıma almayı düşünüyorum. Mesela işte alfabenin işte bütün harflerine göre eserler seçiyor farklı dönemlere ait. Mesela işte Apple burada farklı eserlerden. İşte boat yine farklı eserler. O kadar güzel ki yani hem harfi öğreniyor, hem renk, hem hani göz, ne derler, görsel zekayı çok güzel geliştiriyor ve hakim oluyor yani bu tarz elmayı farklı formlarda görmeye, farklı arka planlarda görmeye, farklı eserlerde görmeye ve elmanın farklı formları var. Bence en önemlisi o. Mesela şurada tamamen soyut, daha grafiksel bir çizim. Mesela şurada tablo, şurada büyük mısır ya da sanki bu şey gibi. Bunu arkada yazıyor zaten eserler de şey gibi.
Bir seramik kaptan sanki çekilmiş gibi, bilmiyorum ama. Mesela kedi. Hani burada dokumanın üzerinde kedi. İşte burada resim, daha farklı formda vesaire vesaire. Bence çok güzel. Hani çocuğun gözünün gelişmesi, o arada da alfabe öğreniyor ve sıkıcı bir şekilde de değil. Mesela hair, saç. Burada Mısır, Japon sanatı. Çok güzel. Bunlardan ama işte dediğim gibi şey değil. Artık yok. Yani yeni yok. Ama ikinci el buldum. Onları alıp getirmeyi düşünüyorum yani Türkiye'ye. Bence çok güzel. Çünkü bunlar çok ağır. Bunları vereyim. Sonra botanik bahçeyi turlarız. Turlarız diyorum yani. Beraber turlayacağız çünkü. Sonrasında da artık içeri girerim. Bu ağaçlar burada çok popüler. Şu arkamdaki. Şu an çalışmak dışında her şeyi yapabilirim. Burada uyuyabilirim ya. O kadar sessiz ki.
Bu arada içeride ne yapacağımı söyleyeyim. Çünkü belki içeride konuşamam. Bir tanesi çok sıkıcı. Asla yapmak istemiyorum. Erteledikçe erteliyorum. Diğeri sevdiğim bir şey. Birincisi makale. Daha önceki videoda en son ne çekmiştim bilmiyorum. O kadar ara verdim ki. Makale yazmam gerektiğinden bahsetmiştim. Onu devam ettireceğim ve bayağı bir şey yapmam lazım. Bakalım bugün ne kadar ilerler. Diğeri de bir dijital tasarım yapıyorum. Eğer biterse ve güzel sonuç verirse de paylaşırım. Bu ikisi. Yani bunlar benim asıl bugünkü hedefim. Bir de kitap getirdim yanımda. Hani sıkılırsam, yine bu da <laughs> bilmem kaç vlog öncesi gösterdiğim bir kitap vardı. Ona yani birkaç sayfa okudum bıraktım. Başka bir kitabım vardı. Onu da yarım bırakmıştım. Onların ikisini bitirmek istiyorum. Ama bakalım. Yani ona belki sıkıldıkça ara veririm ama bir yandan şey de aklım çeliyor. Aklım çeliniyor. Evet. Kütüphanede çok güzel sanatla alakalı, sanat içerikli kitaplar var. Belki oturup onlardan inceleyebilirim. Ara vermek için. Bakalım yani asıl amacım bugün bunlar. Evet. Bakalım çıkışta da böyle verimli geçirebilmiş olacak mıyım? Temennimiz o yönde. Böyle. Bakalım şimdi bayağı bir oyalandım. Güzel. İçeri gireyim artık. Gerçeklerle yüzleşmem gerekiyor. Evet. Umarım bana farklı bir ortam iyi gelir. Çünkü evde gerçekten artık çok zorlanıyorum. Tam böyle çalışmaya oturuyorum. Aklıma evde yapmam gereken bir şey geliyor. Veya nasıl desem hemen böyle gidip koltuğa oturuyorum. Böyle telefonumda vakit geçiriyorum. O kadar çok telefonuma düştüm ki yani bu ara. O yüzden zaten hani dedim ki benim ev dışında bir yerde çalışmam gerekiyor. Yani etrafımda çalışan insanlar olması gerekiyor. Çünkü başka türlü olmayacak yani. Kendimi bir türlü o çalışma moduna sokamıyorum. Bu şekilde. Hadi artık içeri gitsek iyi olur herhalde. Ay zaten çok sıcak. Yani daha şu an Mayıs, yani Haziran, daha Nisan'ın sonundayız. Ve bu kadar sıcaksa yani bilemiyorum sonra ne yapacağız. Oh.
Gerçekten kavimler göçü gibi hazırlanmışım. Yani <laughs> eve hiç dönmeyecekmişim gibi her şeyi almış. Şimdi buradan iade edeceğiz bunları. Çıktım şimdi. Burada böyle küçük küçük bir pazar. Yani daha çok birkaç tane tezgah kuruldu. Çoğu hep el yapımı. El yapımı dondurma, işte kendi bahçelerinden topladıkları sebzeler, meyveler. Bir tane ekmek yapan vardı. Böyle her salı günü buraya kuruyorlarmış. Şimdi eşimi bekliyorum. Bayağı iyi çalıştım yani beklediğimden daha iyi geçti. Ama başka hiçbir şeye yani vakit ayıramadım. Sadece makaleye daldım ve <laughs> dedim ki hani oturmuşken biraz ilerleteyim.
Ama tabii yine çok iş var da. Olsun ya, yine beklediğimden daha çok şey yaptım. Çiziyorum ama o kadar çok yansıyor ki hiçbir şey göremiyorum. Bunlar ne?
And this
Strawberry ice cream. You like it? Let's go.
Let's get in the car and let's open it. Give it to me. Come here. Come follow me.